Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber Ultimate Ligi hakkında birkaç daha bilgi vereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, nasıl oda kurulur onu göstereceğim arkadaşlar sizlere. İlk önce Ultimate Ligimize tıklıyoruz. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, Ultimate Ligi nasıl aldığımı şöyle online sefere tıkladık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Sefer oluşturayım şuradan. Ne sefer yapacağım? Karadeniz seferi yapacağım. Şöyle Trabzon, aynen Trabzon yapalım. Bir de Samsun yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Samsun. Zaten bu videom kısa olacak ve bunun devamında da yol videosu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle sabah yapayım. Evet, onayla diyoruz ve fiyatımızı belirliyoruz. İkram almak istemiyorum ben. Evet, onayla dedik ve o da oluşturuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en baştaki şu tıkladığım yer oyuncuların geldiğini görebiliyorsunuz ve bu onun altındaki yerde de mesaj atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ondan sonra şimdi arkadaşlar oyuncular gelecektir zaten. Bir, bir buçuk dakika falan, yani toplam iki dakika sürecek bu video, bu videonun tamamı. Sadece oda nasıl kurulur onu göstermek istedim size arkadaşlar. Şöyle, yani maksat içerik üretmek olsun. Evet, iki kişi geldi şu an arkadaşlar. İki arkadaşımız geldi. Biri Okan ve biri Koço kardeşimiz. Evet, mesaj atmışlar mı bakalım. Şöyle merhaba yazalım. Merhaba yazdık arkadaşlar ve gönderdik. <clears throat> Evet, Koço arkadaşımız emojiler atmış. Şöyle. Daha gelen var mı? Daha da gelen yok. İnşallah gelirler. İlk yap, evet üç kişi oldu. Fatih arkadaşımız, siz, sen de hoş geldin Fatih arkadaşım. Evet, seferimiz, evet. Fatih, Fatih çıktı şu an. Yani kalabalık oynamak aslında daha iyi arkadaşlar. İlk seferim Ankara İzmir olmuştu ve yaklaşık altı kişi geldi. Gerçekten de çok güzel oldu kalabalık oynamak. Şöyle ben de birkaç emoji bıraktım. Evet, son sekiz yedi saniye falan girdik arkadaşlar. Son on saniyenin içindeyiz. Ve başlıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.